Herkese selam arkadaşlar, ben Animatörcü otuz bir ve bugün evet çok gıcık bir troll oyunu oynayacağız. Level Devil. Ben bu videoyu baş çekmeden önce buradaki bütün bölümleri geçtim, bir de dört yüz yirmi bir kere öldüm. Ben şurada Level Devil eksi ördeydim. Ve şu anda son son kapının ilk bölümü diye devam ediyoruz. Evet. Bu oyunun bu oyunu yüklemek isteyenler Play Store'a e, Level Devil yazarak ulaşabilir diyece, dedim. Vallahi artık siz yükleyip oynarsınız da tak. Aa, çok garip. Oyun çok garip. Tamam. Aa! Ya. Hop. Koş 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 koş. Ya nasıl geçeceğiz ki onu? Ya her zaman ölüyorum ben bu oyunda. Bir saniye. Ee. Oğlum bu benim gelmemi bekliyor ya. Yes, Rico Kubu. Bu bölümü nasıl geçeceğim? Shut. Tersi gidemiyorum. Dur ya. Ya bunu nasıl yapacağım ki? Uh. Bir saniye. Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var dedim. Tamam. İki level. İki level kaldı. Ah! Ya. Hell. Ya. Arkadaşlar çok gıcık bir oyun. Hop. Ya. Full gizemli duvarlarla kaplanmış. Full mistik duvarlarla kaplanmış bak. Şuna bak, full duvar ya.
Ya. Hatırladım. Bunu nasıl geçeceğim? Bunu nasıl geçeceğim ya? Tamam. Ya geçilmiyor. Boşluk yok. Geri de gidemiyorum. Bak, ölüyorum. Bir saniye. Ana. Bakın burada boşluk var. Vay benim zavallı beynim. Anladım. Bak. Dur. Giderken şu duvarları çıkarmalıyım ki unutmayayım yerine. Gel hoppa. Finto kinto. Orada dur, <laughs> durdu ya, ben bir korktum. Burada bir şey yok. Jack. Çok hızlı olmalıyım. Hayır. Git. Geliyor. Geliyor. O dü- Lan ben onun üstünden mi geçtim? Koş koş koş. Neyse. Aa, koş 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 koş. Ya git. Oh. Bir saniye. Burası. Ho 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 ay. Hızlı olmalıyım. Hızlı olmalıyım. Çok garip. Ya. Dur. Geçeceğim. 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 Şimdi buraya geçiyorum. Atlıyorum. Doğru ya. Af. Hatırladım. Dur. Ezberle. Ezberimde, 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 ezberimde. Yine aynı şeyi yaptım. Hop. Ha doğru. Yes. Ya en sonunda bir de kontrolleri değiştirmiş. En sonunda bir de kontrollerimin yerini değiştirmiş ya. Geçeceğim. Ah, ah. Öldüm. Yapacağım artık şu. Şunu yapacağım. Hop. Hop, vay benim beynimi. Ya.
Üf, tamam, altı dakikada olmuş. Eh. Benim beynim yok. Işınla beni. Uh. Ya. Öf. Öf ya. Böyle oyunun böyle gıcık bir oyun olmaz olsun. Şöyle fake. Hop bidik. Bir de yer değiştiriyor. Zavallı. Zavallı. Ne oldu lan az önce? Şu az önce ne oldu hakkında gram fikrim yok. Bir hatırladım. Geç. Doğruya. Doğruya. Hayır. Geçtim. Huh. Bir saniye. <gasps> Kardolar. Son bölüm. Son bölüm. Ha. Bir saniye. Ee... Ya. Oğlum tuzakmış. Gördüm. O. Ha, oyunda ilk defa olan değişti. Oh. Ne oluyor? Enrico Kuboom. Yes, Rico to boom. Evet. Son bölüm ama hala oyun beni trollemeye devam ediyor. Üf, zıplama tuşu. Ha bu arada arkadaşlar yüzümü gösteremiyorum bile, gerçek adım da. Anne. Tamam. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Hep aynı şeyi yapıyorum. Hop hop bam. Zıpla zıpla. Zıp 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 zıp. Hop bidik. Mustache. Ya. Öf dur. Geçeceğim bu bölümü. Tamam, bir dakikam var. on dakika olmadan bu bölümü geçeceğim.
Geçtim. Hayır. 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya her şeyi baştan yapacağım. Çok garip bir oyunsun. Çok garip ve gıcık bir oyunsun. Tamam, koş. Şimdi bir şey olacak. Oo, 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 oo. Ya ne oluyor? Orası, oradan nasıl geçeceğim? Çok garip. Çok garip bir level bu. Bu diğerlerinden daha garip bir level. Şöyle. Tak. Hoppa. Tak. Hadi be. Niyav niyav niyav. Eh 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 eh. Eh. Çık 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 çık. Tak. Pat. Tak. Zıpladım. Tamam. Şimdi bu level nasıl oldu? Şimdi bu bölüm ne? Bunu... E düğme mi var orada? Oo, oo çok titriyor. Çok titriyor. Ekran çok titriyor. Aa, düğme. Neden ekran çok... Şu anda başım dönüyor. Ee, no. Hayır. Hayır. Vah. Hop. Hayır, kanon, kanon, kanon git, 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 git. Hayır, hayır. <laughs> Geç. Lütfen. Lütfen. Çık, çık. <laughs> Allah'ım. U san da. Lütfen. Gir. Vur. O bölümün baş dönmesi sahnelerinden sonra iki, iki kere daha yapacağım ve bitecek. İki kere daha yapacağım bunu. Bitecek.
Hop hop hoppa. Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Hemen şuradan salla ekranı sal. Ekran gitti. Allah. Bismillah. Bismillah. Ben hangi tuşa basacağım? Orada tuş mu varmış? Bastım. Uç. Uç. Ah! Oh, düzeldi. Tamam, şimdi burada buna basar basmaz kanon gelecek. Şuradan. Tut tut tut. Hopat. Bas. Kanon ke. Son kere yapacağım. Sonra artık bıktım. Başka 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 level çekmek istemiyorum. Çünkü şu anda başım fena halde dönüyor.
Vallahi iki saate
Başım fena dönüyor. Şimdi şuradan ortaya geleceğiz.
Vallahi
Zıpla, zıpladım. Allah'ım son kez yapacağım. Son acımada artık ne olur bilmiyorum.
Bir tane tamamladıktan böyle ayrı
Hop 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 hop. Son kez basacağım bu tuşa.
ayrı ayrı olacak şekilde basın kesmeye çalışıyorum.
Tamam. Huh, sakinim. Tamam. Bir son kez bu. Son kez yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Bu kadar. Bu kadar. Tuşa bas. Zıpla. Fake at. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitmeli artık çünkü çok bunaldım. O sıra konuşurken <laughs> son kez yapayım bir denerdim. Ee, yeni video belki gelir yani şimdi, yani bu videoya bir yorum gelsin, ben direkt yeni yeni videoya başlayacağım abi.
Nasıl ben ona
Ee, tamam, son kez yapacağım. Bunda da olmazsa artık ben bir şey yapamıyorum çünkü level değil eksi ör çok zor bir bölüm. Ve onun bölümleri de gıcık bir şeydi.
Yok. Onu çünkü bir tane değil.
Ya
Sen e, şu ana kadar ayrı ayrı
oh tamam, artık ne yapacağımı bilmiyorum.
tarifiye falan yönlendirme yapar onu.
Çık. Çıktın. Yes lan. Bastım. Oh ha. Oh. Oh. Hayır. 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 Hayır.
Onu da kesmiş.
Tamam artık. Evil. Evil bitti. Evil bittin sen. Ezberledim bütün bölümü.
Ayrı ayrı yapar.
Ezberledim. Bitireceğim artık. Bitme zamanı geldi artık. Şu bölümü bitirme zamanı geldi. Hadi bakalım. Geçeceğim seni Devil. Hoppa.
Aynı.
Allah'ım. Çok büyük konuştuk. Çok büyük cezalandırdık.
Altına da
Tamam, büyük konuş az.
doğrultusunda yap.
Az konuş çok çok yani anladın, anladın siz. Az konuş çok oyna. Geçeceğim. Tamam. Açıl. Top, topişkolar gelsin. Topişkolar. Hop. Hop.
Ben, ben sadece
Hemen şuraya geliyorum. Basıyorum kaç.
e, fatura düşer zaten ama büyük, büyük yerden yapacağız.
Hop.
Yani zaten
Hop. Ekran çok fena sallanıyor. Oh. Tamam. Buna basar basmaz. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Ee, ho hoş hoş hoşça kalın, iyi kalın, görüşürüz.